iki bin on dört yılında Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Spor Yüksekokulu'nu kazandım. O dönem Deniz Hoca ile tanıştım ve kickboksa başladım. Türkiye'de birçok e, derecelerim var. E, iki bin on altı senesinde milli takıma seçildim ve Hırvatistan Avrupa Kupası'na çağrıldım. Orada kicklight'ta elli beş kiloda üçüncülük elde ettim. E, ondan sonra geçen hafta yapılan turnuvada İtalya Jesolo kentinde yapılan yirmi yirmi dört Mart arasında, e, World Cup'ta üç, kicklight branşında üçüncü oldum. Döndükten sonra çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hedefimiz dünya şampiyonluğu inşallah. Ee, Ayrıca de bana sponsor olan belediye, Tefenni Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.